Arkadaşlar tekrar merhaba. Buraya daha önce gelmiştik. Bakın çok net giriş veriyor arkadaşlar. Bakın yukarıda daha önce tuzaklanmış bir kaya var. Alttaki parçayı aldınız mı arkadaşlar? Yukarısı görüyorsunuz. İç içe geçirilerek oturtulmuş. İplik söküğü gibi tepenize yığılır sevgili dostlarım. Bakın orada da mihrap şeklinde işlenmiş yerimiz mevcut. O içeride gözüken arkadaşlar kırılma işareti değil. Onlar daha önce yapılmış, nasıl söyleyeyim, işleme gibi sevgili dostlar. Yani bir şeyi temsil ediyor. Burası kırılma değil. Şimdi bakın aşağıda görüyor musunuz arkadaşlar? Şu kısım giriş olabilir. Burada bir tek mezar veya bir tek mahzenden bahsetmiyoruz sevgili dostlar. Bakın muhteşem bir figür. Görüyorsunuz çok net bir şekilde oturtulmuş buraya. Şurada çarpı işareti de ben gördüm. Orada çarpı işaretini görüyorum arkadaşlar. Şimdi bunun yan tarafına da geçeceğiz. Arkadaşlar bu tür videoları istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açın sevgili dostlar. Bizimle birlikte yeni keşiflere açık olun arkadaşlar. Şimdi bu videoları parça parça yükleyeceğiz. Hep beraber yüklenince tamamı izlenmiyor. Bu sefer en değerli yerler kaçıyor. Onun için çekimlere devam ediyoruz. Videolarımızı izlemeyi ihmal etmeyin arkadaşlar. Görüşmek üzere.